Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün günlerden on bir Şubat iki bin yirmi iki Cuma. Her cuma olduğu gibi tekrar sizlerle YouTube Dalaman T V kanalında Dalaman Haber Bülteni'nde birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz biz yaklaşık bir buçuk iki yıldır Cuma günleri geçtiğimiz haftayı değerlendirdiğimiz bir haber bülteni hazırlıyoruz. Bu haber bülteni içerisinde genelde birden fazla konu oluyor. Yani üç tane, beş tane, altı tane konu oluyor. Yalnız bu, bu haftaki programımızın özellikle haber bülteninin şöyle bir özelliği var. Dün sosyal medyadan da paylaştığım gibi geçen hafta Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekili Sayın Süleyman Girgin'le beraber Çöğmen köyümüze gittik. Çöğmen mahallemize gittik. Bu mahallede özellikle e, tebligatlar yapılmış Orman Müdürlüğü tarafından, Orman Kadastrosu tarafından. Bu tebligatlar sonucunda e, tapular, mevcut tapuların bir kısmının e, paftaları ya da metrekare ölçüleri değişmiş, yerleri değişmiş, bazı değişiklikler yapılmış. Bunlarla ilgili vatandaşlara tebligat yapıldı. Tabii bu haber özellikle e, ulusal medyada da e, bazı televizyon kanallarında da yer aldı. Bunun çok yansımaları oldu. Sayın Vekil de bunu paylaştı. E, bu haberle ilgili olarak e, inanılmaz bir ilgi var bu habere. E, tabii biliyorsunuz son yıllarda Dalaman ve bölgesi özellikle gayrimenkul ve arsa satışları ve bina satışları açısından e, rakamlar çok yükseldi. Bir cazibe alanı oluşturmaya başladı. Bu anlamda insanlar bu, bu konuyla fazlasıyla ilgilendiler. O yüzden ben bu hafta özellikle bugün bu programda bu Çöğmen'deki olayın ve perde arkasını anlatmaya çalışacağım. Aslında çok karışık bir konu. Çok e, yani bizim de tabii uzmanı değiliz bu konunun ama olabildiğince e, uzmanı olan insanlarla, taraflarla ben görüştüm. Bu, bu konuda bilgileri toparladım. Dilimin döndüğünce bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi kısa bir tarihçesini anlatalım. Ee, tabii olay gününe gelen, yani milletvekiliyle yaptığımız ziyaretten önce ben kısaca bu olayın bir tarihçesini anlatayım. bin dokuz yüz kırk iki ila bin dokuz yüz kırk dört yılları arasında orman e, tarafından orada vatandaşlara tapular teslim edilmiş. Gösterilen yerlere göre tapular teslim edilmiş. Yani bunlar aşağı yukarı şimdi bu tapu alan insanların üçüncü nesli ortaya çıkmış. Üçüncü nesilde yani yaklaşık yüz seksen kişiye tebligat yapılmış Çöğmen Mahallesi'nde. E, bu Çöğmen Mahallesi'nde yaklaşık doksan beş ila doksan dokuz tane bu şekilde arsa sahibi var, e, mülk sahibi var. Ancak bunlar e, tabii vereselerle beraber yüz seksen kişiye tebligat yapılmış. Tebligatın bir kısmı vatandaşlar tarafından alınmadı. E, tabii milletvekili bunu haber alınca Sayın İlçe Başkanı'nın e, talebi üzerine, Sezer Durmuş'un talebi üzerine milletvekili yanında bir e, eski belediye meclis üyesi e, birisiyle beraber hepimiz arabalara bindik, köye gittik.
E, aklımdayken söyleyeyim, yani bu köye gittiğimizde yani yaklaşık bir saat yol, bir saat dönüş, iki saat. iki saat de orada bulunduk. Bu süre zarfı içerisinde Sayın Süleyman Girgin e, bir Cumhuriyet Halk Partili milletvekili olduğu yönünde, yani ben C H P'liyim gibisinden e, propaganda içeren herhangi bir konuşma, herhangi bir şey yapmadı. Orada bunu yapmak isteyen insanlara da set koydu. Yani bu dedi bir parti meselesi değil, bu bir vatandaşın bir mağduriyeti söz konusu, burada bir hukuki bir sorun söz konusu dedi. Bunu da buradan belirteyim. Bu arada e, tabii bin dokuz yüz kırk dört yılında bu tapular teslim alındıktan sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında biliyorsunuz iki B yasası çıktı. Yani iki B şu demek, yani klasik anlamda hep söylediğimiz iki B şu demek, e, orman vasfını yitirmiş araziler meselesi. Şimdi son yıllarda özellikle e, Şerefler'de, Kapıkargın'da, bu bölgede, e, işte Karacaağaç'ta, ne bileyim e, Gürköy'de bu tür iki B araziler çok prim yaptı biliyorsunuz. Sonra iki B yasası çıkınca e, kamunun tabii biraz da finansman ihtiyacından dolayı iki B'lerde belli bir metrekareye işte şu kadar para yatırırsan tapusunu sen alacaksın anlamında iki B yasası çıktı. Ee, daha sonra zilliyetlikler iki B'ye dönüştü. iki B'ler paraları yatırılarak tapuya dönüştürüldü. Bunlarda bir sıkıntı yok. Fakat Çöğmen Mahallesi'nde iki bin, işte bin dokuz yüz kırk dörtte bu yapılırken Çöğmen Mahallesi'nde biraz tabii ormanlık yerde çok fazla. Orada biraz vatandaşlar fazlaca yer göstermişler. Şurası da bizim, şurası da bizim gibisinden. E, fakat orada ilerleyen yıllarda bir iki B çalışması yapılmamış. iki B çalışması yapılmadığı için de orada orman vasfını yitirmiş yerlerle orman vasfını yitirmemiş yerler arasındaki ayrım yıllarca yapılmamış. Daha sonra orman kadastrosu geliyor buraya. E, bu incelemeyi yapıyor. Yerleri tespit ediyor. Ondan sonra diyor ki vatandaşa işte senin sekiz dönüm yerin var ama bunun işte üç yüz metresini ya da beş yüz metrekaresini ya da bir dönümünü orman alanına girmiş, burayı terk et. Bu bizim ormana ait olan kısmı terk et demiş. Şimdi bu terk etmenin şu avantajı var aslında baktığınız zaman uzun vadede. Ee, ileride muhtemel e, tapu üzerinde şerhlerin görünmesi o tapunun satışı konusunda sıkıntılar yaratabilir. Ee, yani sen eğer sekiz, sekiz dönümlük bir yerde üç yüz metrekareyi terk edersen geri kalan kısım artık bir daha hiç el değmez bir hale gelecek, netleşecek, olay netleşecek. Bir de e, özellikle orman yetkililerinden aldığım bilgiye göre bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz kırk dört yılları arasında yapılan ta, e, tapulama sırasında e, bizim şimdiki gibi tabii G P R S sistemi ya da koordinat sistemi ya da uydu sistemi, işte e, uydu görüntüleri falan yok. O zaman e, şu, şu anki tapucuların söylediği yüzer gezer tapular var. Yani tapu var ama sağa da gidebilir, sola da gidebilir, bir iki metre oynayabilir. Kabaca belirlenmiş. Yani e, mahalleli, köylü vatandaşlarımızın dediği gibi yani şu taştan şu taşa senin, şu taştan şu duvara kadar benim gibisinden bir uygulama yapılmış. Ta ki ne zamana kadar teknoloji ilerleyip oraların resmini çekip Yukarıdan nerede ağaç var, nerede yok tespit edilip yeniden orman kadastrosu geçene kadar. Bu arada <coughs> parantez içinde şunu da söyleyeyim. Orman kadastrosu Aydın'da. Yani e, orman kadastrosuna siyasi müdahale, herhangi bir torpil, herhangi bir şey söz konusu değil. Bu konuda da yorumlar alıyorum da işte burayı rant yapacaklar, satacaklar, peşkeş çekecekler gibi. Orman kadastrosunda orman Orman İşletme Müdürlüğü'nün, Orman Bölge Müdürlüğü'nün, Orman ilçe şefliğinin her neyse herhangi bir orada çalışanın, personelin ya da mühendisin ya da işletme müdürünün herhangi bir müdahalesi söz konusu değil. Çünkü tamamen resimler üzerinden yapılıyor. Ee, uydu görüntüleri üzerinden yapılıyor. Yani mahkemeye intikal edebiliyor olay. Mahkemeye intikal ettiğinde her şey görünürlü olduğu için orada herhangi bir siyasi müdahale söz konusu değil. Şimdi bu niye ne oldu da bu böyle oldu? Yani bin dokuz yüz seksen birde iki B yasası çıktı ama iki B ile ilgili olarak dediğim gibi bu bölgelerde ciddi çalışmalar yapıldı. Ee, bir kısım ağaçları içinde bulunan yerler özellikle vatandaşlar de, dediler ki buraları bizim. Tamam dedi devlet, ona göre tapusunu verdi. Fakat tabii vatandaş o ağaçları da korudu yani. Hatta bazı yüz elli iki yüz dönüm olan vatandaşlar da var. Bunlar orada tapulu kesim yaptılar. O, o tapulu kesim yapıp ağaçları sattılar, para kazandılar, kısmen tarım yaptılar falan ama tekrar o ağaçlar tekrar büyüdü, tekrar sattılar. Yani e, aslında temel olarak baktığımızda ormanı en iyi koruyacak insan orman köylüsünün bizzat kendisidir. Yani bin dokuz yüz seksen bir yılında zaten bu yasa çıkarken amaç orman köylülerinin ormanı koruması, onların oradan ücretsiz faydalanması, o tapuların onlara ücret verilmesi, bir nevi kısmi anlamda bir toprak reformu gibi bir şey yani Bülent Ecevit zamanında. Bu böyle toprak reformu gibi düşünülmüş ama daha sonra niye suistimal edilmiş? Bu şöyle suistimal edilmiş. E, ağaçlar kesilmiş, e, çevrilmiş, işte köydeki bilirkişiler bir araya gelmiş. Ahmet'in yeri, Mehmet'in yeri falan diye işi suistimal etmişler. Şimdi bu o, Çöğmen'e gidip geldikten sonra e, Sayın Vekil orada e, Muğla AK Parti Milletvekili Mehmet Yavuz Demir'le telefonda görüştü. Daha sonra Çevre ve Orman Bakanı'nı aradı. Orada bakanla da görüştü. Fakat biz bu videoyu yaparken, bu görseli e, hazırlarken Sayın Vekil'in bu görüşmelerini orada metin olarak sadece bakanla görüşmesini yazdık. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi Muğla Milletvekili Sayın Mehmet Yavuz Demir'le de görüştü. Yani özellikle e, Sayın Vekil'in yani Süleyman Girgil'in mecliste komisyonlarda görev almasından dolayı bu konularla yakinen ilgilendiği için e, konuya vakıftı. Yani bilgilere, bilgiye sahipti. Ee, dediğim gibi o bütün ziyaret süreci içerisinde de Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili herhangi bir siyasi söylemde bulunmadı. Bulunmasını da izin vermedi Sayın Vekil. Ben o yönden takdir ettim. Ee, bu Sayın Vekil bugün bana WhatsApp'tan mesaj göndermiş, haberi göndermiş. Ben o haberi yayınlayacağım zaten. E, kendi fotoğrafıyla şeyle beraber. E, bu gelişmeler olduktan sonra özellikle mesela kendisi bana telefonla da aradı vekil. Dedi ki işte Muğla çıkışındaki Gülağzı mevkiinde de imara açılmış yerler var. Hatta evler yapılmış. Buralara da orman kadastrosu geldi. Sadece Muğla bölgesi değil, bütün ormanlık alanlar Türkiye'nin her yerinden bu konuyla ilgili sıkıntılar bize getiriliyor dedi. Bu konuda mecliste bir e, düzenleme yapılması gerekiyor dedi. Düzenleme yapılmazsa bu büyük sıkıntılara yol açar dedi. Bu arada tabii ben ormandaki bazı yetkililerle de görüştüm. Bu yetkililerin söyledikleri de şu. Şimdi bu Çöğmen için yapılmış. E, Çöğmen işte Darıyeri, Taşbaşı. Yani ileride bunlar e, şehre inecekler. Yani Dalaman'a inecekler. Dalaman'da da Kapıkargın'a, Şereflere, e, bu bölgelerde de çalışma yapılacak. Bu bölgelerde de arsası bulunan insanlar diyecekler ki benim işte üç dönüm arsam var, beş dönüm arsam var diyecek. Halbuki bunlar e, görüntülerle yarın bir gün bir kısmının aslında orman alanı olduğu da ortaya çıkacak ve orada da özellikle e, tapusal anlamda sıkıntılar çıkabilir. Bunun derhal bir an önce yasal bir altyapıya kavuşturulması lazım. Yasal altyapı da şu: mevcut tapuların bin dokuz yüz kırk dört tapularının kabul edilmesi, vatandaşa e, kardeşim tamam bu tapular senin denmesi ama e, bütün bölgenin topografyasının tamamen çıkarılarak bundan sonraki suistimallerin önlenmesidir. Şimdi vatandaş orada ağaçları koruduysa, e, onları büyümesine izin verdiyse e, suçlu mu yani? Şimdi onlar kesseymiş demek ki uydu görüntülerinde bu ağaçlar görünmeyecekmiş. E, ya da yansaymış görünmeyecekmiş. Ondan sonra buralara da işte iki B statüsüne ya da vatandaşın tapusunun içerisine girecekmiş. Ama vatandaş ne yapmış? Ormanı korumuş, zarar vermemiş. E, bu, bu tabii şimdi emlak piyasasında özellikle bu haber yani kırsaldan, köylerden yer almak isteyen insanlar için de bir sıkıntı oluşturdu. Yani acaba dedi bir kısmı gider mi, bir, bir şey olur mu falan gibisinden bir şeyler. Yani insanlarda tabii ister istemez böyle bir e, bir sıkıntı oluştu. Yani bu piyasayı olumsuz etkiler mi? Etkileyebilir ama netice itibariyle e, özellikle e, yani büyük bir araziden bir kısmının devlete verilmesi ya da ormana verilmesiyle orası yasallaşıyor. E, bir sıkıntı olmuyor. E, ben hatta e, yedi metrekarelik bir alanın dahi ormana girdiğini, buranın işte yedi metrekareyi terk et diyor. Yani diyor ki sen dört dönüm yerin var, bunun yedi metrekaresi ormana girmiş diyor. yedi metrekareyi terk et yani. Terk et, kurtul. E, bu e, bununla ilgili ben bilgilendirmelere devam edeceğim. Zaman içerisinde devam edeceğim. Dediğim gibi Sayın Vekil'in de bir mesajı var. E, bununla ilgili bir haberi var. E, onu da yayınlayacağız bugün akşam. Haberlerle birlikte yayınlayacağım onu da. E, Dalaman'da Ee, önümüzdeki yıllarda kadastro geçmeyen köyler, e, köyler, mahallelerle ilgili de tabii beklentiler var. Onun için e, bir yeri alırken, bir şey alırken, bir arsa alırken bunlara dikkat etmek lazım. E, eğer iki B çalışması yapıldıysa iki B'de bir sorun yok. iki B'ler zaten e, artık sınırları belli olmuş, her şey belli olmuş yerler. Şimdi ben bununla ilgili e, haberi yaptığımda e, orta, bazen de şöyle yorumlar da, olumsuz yorumlar oldu. Özellikle Orman Teşkilatı'nı suçlayıcı yorumlar oldu. Bu aslında Orman Teşkilatı ile ilgili, e, direkt onlarla ilgili alakalı bir konu değil. Orman Teşkilatı'nı çok fazla karşımıza almamıza gerek yok. Bu orman kadastrosudur. Orman, Orman Teşkilatı aslında ormanlarımızı koruyan bir kurum. Yani e, efendim işte benim yerimi aldınız, benim tapumun yarısı yabana gitti falan gibi de bir şey söylememek lazım. E, yani bu, bu, bu konuda böyle bir titizlik sağlanmasa elimizdeki üç beş tane orman da ortadan kalkacak. Hani şöyle de diyebilirler, işte Bodrum'da işte ormanı yaktılar da oraya otel yaptılar, bilmem şuraya yaptılar, bunu yaptılar gibi. Böyle popülist söylemler de söylenebilir ama bu söylemlerin sonu yok. Bunda bu olaylara siyasi olarak bakmamak lazım. Bunun en güzel tarafı mecliste bir komisyon oluşturularak Sayın Cumhurbaşkanı'nın hatta bu konuyla ilgili sözü de var. O röportajda bir vatandaş bunu söylemişti. Ormanda yaşayan köylülerin kendi yerleri kendilerine aittir. O şekilde tahsis edilecektir diye de bir söylem var. Umarım Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasında bu, bu mecliste komisyondan geçerek bu şekilde mevcut tapuların kabulüyle sonuçlanır kanaatindeyim. İnşallah öyle bir şey olur. Ee, dediğim gibi önümüzdeki süreçte bu tapu meselesiyle ilgili, orman kadastrosu ile ilgili çalışmaları, e, gelişmeleri sizlere haberdar edeceğiz. Şu anda iş biraz buzdolabına kaldırıldı gibi sanki. Yani bir beklemeye alındı gibi sanki. İnşallah vatandaşlarla orman teşkilatı ve devlet ve kamu arasında e, idari ve adli sıkıntılara yol açmadan, yıllarca sürecek mahkemelere yol açmadan bu sorun bir şekilde bir genelgeyle ya da bir kanun hükmünde kararnameyle bir şekilde çözülür inşallah düşüncesindeyim. Ee, öyle bir şey olursa da zaten size haber veririz, e, bilgilendirmeyi yaparız. Yani bunun takipçisiyiz. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, biliyorsunuz elektriklere, elektrik ücretlerine gelen inanılmaz zam, mucizevi zamdan sonra Türkiye'nin değişik yerlerinde değişik e, insanlar, değişik partiler tarafından, e, özellikle Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partililer tarafından protesto gösterileri yapıldı. Protesto ile ilgili basın açıklamaları yapıldı. Dalaman'da da e, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin birlikte yaptığı bir organizasyonla Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Burak Erbay'ın katılımıyla bir protesto yapıldı. Yaklaşık yüz elli kişi civarında insan protesto yapıyordu. Bir iki pankart şey yapıldı. İşte faturalar yakıldı filan. E, aynı günde Aydem'den bir arkadaşımız Aydem'in e, iletişim uzmanı olduğunu, herhangi bir sıkıntı olursa kendisine müracaat edebileceğimi WhatsApp'tan bana bildirdi.
E, iletişimimizi kurduk. Dediğim gibi aslında Aydem bu işin e, sonuçta e, suçlusu değil. Yani Aydem bir özel şirket. E, elbette ki bu düzenlemeyi yapan hükümet, bu hükümetin takdiri. Ama elektriğe geldiği zaman zam ya da e, akaryakıta geldiği zaman, yani enerji altyapısına geldiği zaman hayatımızdaki her şey çok olumsuz etkiliyor. Yani bugün yirmi yedi liraya biber, otuz dört liraya patlıcan, otuz dört liraya salatalık satılıyorsa bunların hepsi aslında bir yandan elektrik, özellikle akaryakıtta yapılan zamlarla alakalı bir şey. Ama hala Türkiye'de belli bir kısım insan da bunu yani böyle doğrulamaya, ya ne olsun işte adamlar da tek tek yesin biberi, domatesi de ikişer ikişer yesin, her odada klima yakmasın gibi hala doğrulayıcı, hala öykünmeci bir tavır içerisine giriyorlar. E, oysa yani özellikle mesela istihdam sağlayan, üretim yapan bazı sanayi kuruluşlarında, atölyelerde özellikle elektrikten alınan K D V'nin düşürülmesi e, bence son derece doğru da mantıklı da bir şey olurdu. Bu arada tabii muhalefet ne yapıyor? Muhalefet özellikle Sayın Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki mesela ben elektrik faturamı ödemeyeceğim diyor. E bu, bu da şimdi yani e, alternatif olarak Millet İttifakı'nda ya da Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani bir devlet adamına yakışmayan bir tavır. Ne demek elektriğin parasını ödemeyeceksin yani? Ödemezsen kesecekler yani. Bu da bir protesto biçimi değil. Onun yerine desen ki ben şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım desen tamam eyvallah. E, bu da hoş olmadı, şık olmadı. E, geçen haftayı e, biz elektrik protestosuyla geçirdik. E, hayatımızda elektrik önemli bir yer, yer işgal etmeye devam ediyor, etmeye de devam edecek. Hatta bazı aldığımız haberlere göre Mart'ın ortasından itibaren yaklaşık yüzde yüz üç yüz beş civarında da bir tekrar elektriğe zam bekleniyor. Çünkü doğalgaz ücreti arttı. Doğalgaz da elektrik ürettiği için e, şey de artıyor. Bu arada tabii güneş enerji sistemleriyle evleri e, işte aydınlatma, ısıtma ya da elektrik ihtiyacını giderme konusunda da e, çok öne çıktı güneş enerjisi sistemleri. Yaklaşık hesaplarımıza göre bir ev için yapılacak masrafın iki buçuk üç yıl içerisinde kendisini amorti etmesi meselesi gündeme geldi. Eskiden böyle değildi ama şimdi bu yüksek elektrik fiyatlarından dolayı amorti süresi azaldı. Dediğim gibi bu haftayı biraz elektrikle geçirdik, biraz çöğmenle geçirdik. Ee, bir de e, Dalaman bürokrasisinin, özellikle Dalaman e, protokolü sekiz yüz kişilik mesleki teknik eğitim merkezi e, cezaevinin içine kurulacak. Onunla ilgili bir toplantı yaptılar. Bu toplantının haberi ve bilgisi geldi. Biz de bunu haber olarak yayınladık. Yalnız benim orada garibime giden şöyle oldu. Yani şimdi e, o gün e, İl Milli Eğitim Müdürü buradaydı. E, tabii Sayın Kaymakam vardı, İlçe Milli Eğitim Müdürü vardı. Cezaevinde yapılmasından dolayı Sayın Cumhuriyet Savcısı da vardı. E, konunun tarafları olarak cezaevi müdürü vardı. E, ben şimdi bir de şunu merak ediyorum. Yani şimdi böyle bir toplantıya, şimdi mesela belediye başkanının ne işi var? E, ya da e, ilçe jandarma komutanının ne işi var? İlçe emniyet müdürünün ne işi var? Yani şimdi bütün protokol böyle cümbür cemaat sülalecek bütün arabaların benzinlerini, mazotlarını yakarak her yere hep birlikte gitmek zorundalar mı? Yani şimdi cezaevine yapılacak Mesleki teknik eğitimle alakalı olarak tam milli eğitimin bir alakası var da şimdi e, polisin ne alakası var, emniyet teşkilatının ne alakası var? Nedense bürokraside böyle bir böyle bir birliktelik, bir beraberlik havası var. Yani böyle bir şey yapma havası var. Hep birlikte bir, bir yere bir şey olduğu zaman hep birlikte gitmeler, hep birlikte gelmeler, böyle bir şey var. Halbuki herkesin uzmanlık alanı farklı, herkesin şeyi farklı. Biraz bu araçları az kullansınlar, biraz tasarruf etsinler. Bak şimdi insanların benzin alacak parası yok. İnsanlar araçlarına benzin, mazot alamıyorlar, dolaşamıyorlar. Sonra o jandarmanın çakarları. Ben çakarları görüyorum Atatürk Caddesi'nde jandarmanın. Yani hiç olay yok, bir şey yok. Çakar adam park etmiş, gelmiş oraya. Mavi işte jandarmanın aracı. Habire üstünde çakar böyle yanıyor. Yani dedim acaba bir olay mı var, bir şey mi var? Ya kardeşim bu kadar yapmayın artık yani insanlar yani bu kadar da jandarma teşkilatı. Yani çakar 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 şehrin içinde yani böyle. Bir şey yok, olay yok, herhangi bir şey yok. Yani bakıyorsun böyle. Yani böyle son model arabalar, cayır cayır mazot yakmalar, benzin yakmalar. Yani biraz dikkat edelim. E, madem enerji konusunda bir sıkıntımız var, madem vatandaş tasarruf edecek, e, bunu kamu kurumlarının, kamu kurumlarında çalışan personelin ve personeli idame ettiren e, amirlerin, e, komutanların biraz daha duyarlı olması lazım. Yazıktır, günahtır. Bunlar hep e, vatandaşın vergileriyle alınıyor bu mazotlar, benzinler. İnşallah bu bilince kavuşuruz. Bu bilince erişiriz. E, bunu söylemek aklıma geldi. Yani ben bunu hafta içinde bunu görünce dedim ya ben bundan bahsedeyim yani. Biraz evet yani araç kullanımı işte. E, şimdi bazen bak eğer yakalarsam onu da söyleyeyim yani pazara özellikle resmi araçlarla e, pazara gidilirse, resmi araçlarla çocuklar okuldan filan alınırsa, eğer bunu yakalarsam, görsel olarak, video olarak yakalarsam onun da gereğini yaparım. Bu vatandaşa da alay, alayını rezil ederim yani. Bu şimdi bu tasarruf ortamında, bu ekonomik sıkıntı içerisinde sakın ha hiçbir e, kolluk kuvveti herhangi birisi böyle bir şeye kalkışmasın. Dikkat etsin. Resmi araçlarla sakın böyle bir şeye kalkışılmasın. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Efendim, e, Dalaman Belediyesi e, EMITT Fuarı'na gitti. iki bin yirmi iki EMITT Turizm Fuarı'na gitti biliyorsunuz. Ben gidemedim. Bazı özel sebeplerden gidemedim ama Sayın Başkan'la istişare ettik. Sayın Başkan dönüşte EMITT Fuarı'ndaki yapılan faaliyetler ve çalışmalarla ilgili olarak e, inşallah Dalaman T V, YouTube Dalaman T V e, izleyicileriyle Sayın Başkan'ı buluşturacağız. Ondan bir konuşma yapacağız, görüşme yapacağız. Bunu da bilgilendirme yapacağız inşallah dönüşte. E, reklamın iyisi kötüsü yok. Ben yıllardır yaklaşık iki bin beş yılından beri EMITT Fuarı'na ya da İzmir Travel Turkey Fuarı'na katılıyorum. Oradan birçok görseller paylaşıyorum. Bu sene nasip olmadı. E, bunda tabii hiçbir art niyet ya da arkası önü yok. Bir sıkıntı yok. E, biz onları buradan kalben destekliyoruz. E, İnşallah her sene katılır. Her sene Dalaman ve bölgenin tanıtımına faydası olur kanaatindeyim. Orada meclis üyeleri ve bürokratlar gittiler sağ olsunlar. Onlar Dalaman'ı tanıtmak için ellerinden geleni yapıyorlar e, düşüncesindeyim. Ben gidemedim ama dediğim gibi Sayın Başkan döndüğünde bununla ilgili bir konuşma, görüşme yapacağız. Bizi bilgilendirecek kendisi. Onun sözünü aldık. Efendim bugün on bir Şubat iki bin yirmi iki YouTube Dalaman T V kanalında geçtiğimiz haftaki bazı olaylarla ilgili olarak, birkaç olaylarla ilgili olarak sizleri bilgilendirmeye çalıştım. Bu söz konusu Çöğmen'deki tapu meseleleriyle ilgili olarak bunun izlemeye devam edeceğim. Kanalımızın iki bin dokuz yüz doksan küsüre geldi abone sayısı. üç bin olmaya ramak kaldı. Ee, İnşallah arkadaşlarınızı e, arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Kendiniz olmadıysa olursunuz. YouTube Dalaman T V kanalına abone olursanız, bildirimleri açarsanız, ara sıra da like'larsanız ya da beğenirseniz sevinirim. üç bin olacak. üç bin olduğunda hep birlikte bunu paylaşacağız hayırlısıyla. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.